İnsanın gerçekten ne olduğunu gösteren şey yaşadığı zorluklara verdiği tepkidir. Değerli dostlar, bu bölüme kitaptan güzel bir cümleyle başlamak istedim. Hepiniz 3. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte bu değerli kitapla çıkmış olduğumuz yolculuğu sonlandırmış olacağız. Yolculuk kelimesini özellikle kullanıyorum. Çünkü ben her kitabın aslında bizleri bir yolculuğa çıkardığını ve kişinin yolculuğun sonunda yolculuğun başındaki kişi olarak dönmediğini düşünüyorum. Tabii bu değişimin ölçüsü kişiden kişiye değişebilir. Sizlerden ricam bu yolculuk sonunda mümkünse kitaptan sizde en çok iz bırakan Epiktetos'un bir veya birkaç cümlesini yorumlarda paylaşmanız. Şimdi hazırsanız yolculuğumuzun bu son bölümüne başlayalım. Hepinize keyifli dinlemeler diliyorum. Sana nereli olduğun sorulduğunda asla bir memleket adı söyleme. Dünyanın bir insanı olduğunu unutma. Dünya insanı kavramını da belki de ilk kullanan kişi Epiktetos'tur. Bu bir yere ait olmamakla ilgili olduğu gibi aynı zamanda dünyanın içinde her yerde kendine bir yer bulabilmek, orada yaşayabilmek, yalnız hissetmemekle ilgilidir. Ama zaten Tanrı'dan bir parçayı içinde taşıyan insan hiçbir zaman yalnız değildir. En büyük yoldaşı odur. Epiktetos, insana dünyada bir başına olmadığını, olmaması gerektiğini, toplumun bir parçası olduğunu sürekli hatırlatmaktadır. Epiktetos, toplum içinde nasıl davranılması gerektiğine dair de öğütlerde bulunuyordu. Onun felsefesinde kimse birbirinden daha üstün ya da daha aşağı değildi. Zihnine önem verdiği, kendini geliştirdiği sürece herkes kıymetliydi. Maddi koşullar onları bir göstermiyor olabilirdi. Ama zaten Epiktetos'a göre bu bir ölçüt de değildi. En nihayetinde kendisi bir köle olarak dünyaya gelmiş ancak düşünceleri sayesinde önce kendi içinde sonra da toplum içinde özgürleşmişti. Bu hususta şunları söylemiş. Benim neyim eksik diye soruyorsun. Neyin mi eksik? Zihninin kararlılığı. Doğanın sana verdiği sakinlik. Benim umurumda olmayanlar senin umurunda. Senden daha zenginim. Sezar benim hakkımda ne düşünecek diye endişelenmiyorum. Kimseyi övüp durmuyorum. Altınlar ve gümüşler yerine sahip olduğum şey bu işte. Senin altınların olabilir. Ama mantığın, ilkelerin, kabul edilmiş görüşlerin, eğilimlerin ve arzuların sadece kilden. Kendine yapılmasını istemediğini bir başkasına yapma. Köle olmak istemiyorsan o zaman başkalarını da köleleştirme. İnsanlar senin hakkında iyi şeyler söylesinler istiyorsan onlar hakkında iyi şeyler söyle. Onlar hakkında iyi konuşmayı öğrendikten sonra onlara iyilik yapmayı öğren. Ancak ne olursa olsun her şeyden önce gelen insanın kendini geliştirmesi, kendini bilmesiydi. Ancak o zaman toplum içinde değerli olabilirdi. İşte bu konuda ifadeleri. Nasıl ki bazı şarkıcıların sesi sadece koronun içinde güzeldir, bazıları da yalnız olamaz. Koronun içinde kaybolacağına kendi başına yürümeye, ve sadece kendinle konuşmaya çalış. Uzun uzun düşün, etrafına bak, harekete geç ve kim olduğunu keşfet. Kimse bir başkasının karakterini şekillendiremez. Kimse beni iyiliğe ya da kötülüğe teşvik edemez. Ben kendimin efendisiyim ve ne olduğuma ancak kendim karar veririm. İki müthiş cümle daha kitaptan. Sizin ruhunuzu aydınlatacak insanlarla arkadaşlık edin. Başkalarının görüşleri, sıkıntıları bulaşıcı olabilir. Onların üretken olmayan olumsuz bakış açılarını kabullenerek kendinize kötülük yapmayın. Ölmek değil, utançtan ölmek korkunç olan. Epiktetos'un düşüncesinde insan asla kendini anlatmamalıdır. Hal ve hareketleriyle her şeyi ortadadır. Ve insan iyi, erdemli, dürüst, doğru olduğu sürece bu ister istemez dışarıya yansıyacaktır. Bunlara rağmen eleştirildiğinde yahut kötü bir söz duyduğunda bu da onu bağlamaz. Kişi kendini bilir. İnsan tek başına ne kadar iyi olursa olsun karşındakinin niyeti de önemlidir. Nasıl anlaşılacağı buna da bağlıdır. Şu halde kişi yine içindeki Tanrı'ya danışmalıdır. Diyojen ondan bir referans mektubu istediğinde şöyle cevap vermişti. Senin nasıl bir adam olduğunu gördüğünde o zaten anlayacaktır. Eğer iyi ile kötüyü ayırma becerisi varsa senin de iyi biri mi kötü biri mi olduğunu bilecektir. Ama eğer bu kavramları zaten bilmiyorsa ona 1000 tane mektup yazsam seni yine de anlamayacaktır. Tıpkı bir gümüş paranın birine verildiğine anlaşılması gibi gümüş, gümüş olduğunu bağıracaktır. Bir topluluk içinde kendinizle ve yaptıklarınızla ilgili konuşmayın. Anlatacaklarınız ne kadar ilginç olursa olsun başkalarına öyle gelmeyebilir. Kimseyi güldürmeye de çalışmayın. Zira bu da başkalarının aptallığına kanmanın ve kendinize duyulan saygıyı kaybetmenin bir yoludur. Kaba konuşmalar da aynı derecede tehlikelidir. Kaba konuşanı susturamıyorsanız bile sessiz kalarak tavrınızı belli edin. Asla kendinize filozof demeyin ya da bilinmeyen ilkeler hakkında konuşmayın ama o ilkeleri uygulayın. Bir yemekte insanlara nasıl yemek yiyeceklerini anlatmayın. Gerektiği gibi yiyin. Bilmeyenler ilkelerden konuşmak isterlerse en sessiz kalan siz olun. Zira hazmedilmemiş bilgileri kusabilirsiniz. Biri kalkıp size hiçbir şey bilmediğinizi söylerse işte o zaman yol kat etmeye başladığınızı anlayabilirsiniz. Bir doktor hasta bir adama diyor ki, dostum ateşin var. Bugün hiçbir şey yeme, su iç. Kimse buna ne büyük hakaret diye cevap vermiyor. Ama bir adama kalkıp Arzuların zehirli, içgüdülerin zayıf, isteklerin tutarsız, güdülerin doğayla uyumlu değil, fikirlerin olgunlaşmamış ve yanlış dersen ona hakaret ettiğini söylüyor. Bir ayna insanı tam olarak göründüğü gibi gösterdiğinde olgunlaşmamış insanı kızdırıyor. İki tür körelme vardır. Biri anlayışın körelmesi ve bir de utanma duygusunun. Bu bir insan ne zaman basit gerçekleri kabul etmeyi reddetse ve kendiyle çelişmekle inat etse başa gelendir. Pek çoğumuz bedenimize laf edildiğinde kahroluruz ve bunu yaşamamak için elimizden geleni yaparız. Ama konu zihnimiz olduğunda hiç ilgilenmeyiz bile. Bugüne kadar pek çok bilge insanla tanıştım. O yüzden ben de bilgeyim diyorsun. Ben de pek çok zengin insan tanıdım ama zengin değilim. Kendinde yargılanana kadar kimseyi yargılama. Fikrim değişmez kadar tehlikeli bir laf olamaz. Deliler de kendi sanrılarına inanırlar ama ne kadar çok inanırlarsa tedaviye de o kadar çok ihtiyaç duyarlar. Epiktetos her şeyden önce insan zihninin esnek olması gerektiğini söyler. Bir düşünceye ya da inanca saplanıp kalmak insanın ilerleyişini durduracaktır. Bir konuya başka açılardan bakmak, susmak, dinlemek, gözlemlemek, anlamaya çalışmak temel davranış şekilleri olmalıdır. Ayrıca daha önce de bahsettiğimiz gibi siz kendinizi ne kadar anlatırsanız anlatın, karşınızdaki bunu anlayabilecek kapasitede olmayabilir. Bu durumda yapılacak bir şey yoktur. Ancak bundan çıkarılacak bir ders vardır. O anlamayan, anlamaya çalışmayan kişi olmamak. Epiktetos bunu kendi yaşadığı bir diyalogla anlatır. Epiktetos, pek çok kereler seni dinlemeye geldim ve bana hiçbir zaman bir cevap vermedin. Eğer şimdi mümkünse lütfen bana bir şey söyle. Sence konuşmak sanatı diye bir şey var mıdır? Yetenek gerektiren ve dinleyene faydası dokunan bir konuşma şekli. Evet, peki ya her dinleyici fayda görür mü yoksa sadece bazıları mı? Galiba konuşmak kadar dinlemek de bir sanat. Bir heykel yapmak yetenek isterse ona bakmak da yetenek ister. Kabul ediyorum. Ayrıca felsefe konuşmasını dinleyecek birinin bu konuda iyi eğitimli olması gerekir. Öyle değil mi? Hangi konuda beni dinledin? İyi ve kötü hakkında. Neyin iyisi ve ne kötüsü? Bir atın mı? Bir öküzün mü? Hayır, insanın. Peki insan nedir biliyor muyuz? Doğası nedir? Onun hakkında ne düşünürüz? Ve kulaklarımız bu konuda ehlileşmiş midir? Hayır. Doğa ne anlıyor musun? İzah etmek zorunda olduğumu söylediğimde beni hangi derecede anlıyorsun? İzahat nedir biliyor musun? Doğru ya da yanlış nedir biliyor musun? Seni felsefeyle mi tanıştırmalıyım? Seninle konuşmaktan ben ne kazanıyorum söyle. Beni heveslendir. Neden böyle bir arzu duyayım? Koyun sevdiği otları gördü mü iştahlanır. Ona taş ya da ekmek göster, yerinden kıpırdamaz bile.
Dolayısıyla bizim de doğal bazı arzularımız vardır. Mesela konuşmaya değecek insanlar, bizim içimizdeki ruhu canlandıracak bir dinleyici. Ama bir taş ya da ot gibi oturursa ben neden konuşma arzusu duyacağım? O halde bana hiçbir şey söylemeyeceksin. Sana sadece şunu söyleyebilirim. Kim olduğunu bilmeyen, ne için doğduğunu bilmeyen, bu dünyanın nasıl bir yer olduğunu anlamayan, o yüzden de ne işe yaradığını bilmeyen, iyi ile kötüyü birbirinden ayıramayan, güzellikle çirkinliği ayırt edemeyen, doğru ile yanlışı bilemeyen hiçbir zaman arzularını, içgüdülerini ve tiksindiği şeyleri şekillendirirken mantığını kullanamayacaktır. Aslında hiçbir şey bilmezken tek kelimeyle kör ve sağır dolaşacaktır. Ama bu şaşırtıcı bir şey mi? İnsanlık başladığından beri zaten bütün hataların sebebi bu cehalet değil midir? Sana bütün söyleyeceğim bu ki bu bile fazla. Neden? Çünkü sen benim ruhumu canlandıramadın. Ben sende diğer atların ruhunu canlandıran cinsten ne görebilirim? Bedenin mi? Kötü davrandığın bedenin? Kıyafetin mi? Bu şık kıyafet? Davranışın mı? Bakışların mı? Hiçbiri. Bir filozofu duymak istediğinde ona sen bana hiçbir şey demiyorsun deme. Sadece bir şey duymaya değer olduğunu göster ve o zaman onu nasıl harekete geçireceğini gör. Bir insan felsefenin peşine düşecekse yapması gereken ilk şey fikirlerini bir kenara bırakmaktır. Çünkü zaten her şeyi bilen bir adamın bir şey öğrenmesi imkansızdır. Epiktetos'un ders niteliğinde bu kısa diyaloğu aslında bugün de bize hayatın her alanında, dostluklarda, işimizde, özel hayatımızda, ilişkilerimizde kılavuzluk edebilir. Bazı insanlar ne kadar anlatırsak anlatalım gerçekten duymayacaktır. Ancak kendimizi kandırmayalım. Biz de belki başkalarına kulaklarımızı inatla kapatacağızdır. Şöyle der Epiktetos. Artık şu atasözünün anlamını biliyorum. Bir aptalı ne bükebilirsin ne de kırabilirsin. Neyse ki böylesine akıllı bir aptal arkadaşım yok. Her şeyi bilen bir adamın bir şeyi öğrenmesi imkansızdır. Epiktetos'un insanlığa kazandırmaya çalıştığı belki de en önemli prensip şudur. Kötü sözlerin ya da davranışların hiçbiri aslında kötü değildir. Onları kötü yapan sizin onları nasıl anladığınızdır ve yargıladığınızdır. Yani kendinizi aslında kendi düşüncenizin sinirlendirdiğinin farkına varın. Düşüncelerinizin sizi alıp sürüklemesine izin vermeyin. Tepkilerinizi yavaşlatmayı ve geciktirmeyi bir kez öğrenirseniz bu alışkanlık haline gelir ve hep öyle yaparsınız. Huylar ve davranışlar yaptıklarımızla desteklenir. Daha önce hiç olmayan huylar ortaya çıkar. Var olanlar güç kazanır, artar. İşte filozoflar zihnin hastalıklarının başlangıcı olarak bunları görürler.
Diyelim ki bir şeyi çok arzuladınız ve onun peşinden gittiniz. Eğer kontrol altına almazsanız artık bunun dönüşü yoktur. Tam tersi bir dahaki sefer öncesinden daha çabuk alev alacaktır. Alışkanlık tekrarlandıkça zihinde nasırlaşır ve bu zihinsel hastalık hırsa dönüşür. Bir kez ateşlenen kişi sağlığına kavuştuğunda bile tedavisi tamamlanmamışsa artık aynı kişi değildir. İşte zihin hastalıkları için de aynı şey geçerlidir. Zihnin arkasında izler, iltihaplar kalır ve eğer tamamen silinmezlerse o iltihaplar uçuklara dönüşür. Eğer öfkeye alışmak istemiyorsanız bu huyu körüklemeyin. Artmasına sebep olacak hiçbir şeyi yapmayın. Önce sessiz kalın ve sinirlenmediğiniz günleri sayın. Eskiden her gün sinirlenirdim. Sonra 2 günde bir oldu. Sonra 3 günde bir. 30 gün geçtiğinde Tanrı'ya şükredin. Bedeninize yenik düştüyseniz bunu hemen bir yenilgi olarak da kabul etmeyin. Hiç kimse irademizi elimizden alamaz. Kimse ona hükmedemez. Çiftçiler toprakla, doktorlar bedenle, bilge adam ise akılla ilgilenir. İster kendi başına ol, ister başkalarının yanında kendine bir karakter çiz. Sessizlik genel kuralın olsun. Ya da sadece gerekli olan birkaç kelimeyle söyle. Her şeyden de öte başkaları hakkında konuşmaktan kaçın. Ne öv, ne yer, ne de başkalarıyla karşılaştır. Eğer becerebilirsen sohbeti yönlendir. Ama eğer kendini yabancılar ve bilmediğin konular arasında bulursan sessiz kal. Bilgisizlerden kaçın. Ancak onlarla birlikte olman gerekiyorsa da bir an bile dalma. Yoksa sen de onların olduğu çukura düşersin. Zira insan kendisi ne kadar temiz olursa olsun etrafındakiler de öyle olmadığı sürece olacaklardan kaçamayacaktır. Nereye gittiğini bilen insana dünya yol verir. Seçim seninse özgürsündür ve seçim seninse başka kimseyi suçlamayasın. Epiktetos'a göre insan durmaksızın içinde bulunduğu durumu ve koşulları değerlendirmelidir. Asla rehavete kapılmamalıdır. Ne oldum demeli ne de pes etmelidir. O sporu mükemmel bir metafor olarak kullanır ve hayat dersi verir. Kurallara göre yaşamalı, doğru yiyip içmeli, kötü şeylerden uzak durmalı, her daim egzersiz yapmalı, suyunu ya da şarabını soğuk içmemelisin. Aslında kendini tamamen hekimine teslim etmelisin.
Sonra yarış saati geldiğinde kim bilir belki de bileğini burkacaksın, kolun çıkacak, toz yutacaksın ve belki de kaybedeceksin. Sonuçlarına bak ve hala istiyorsan o zaman bir sporcu gibi yaşa. Eğer öyle değilse çocuklar gibi bir o oyuna, bir bu oyuna saldıran biri olacaksın. Sonra o kadar çok her şeyden biraz olacaksın ki hiçbirini tam olmayacaksın. Bir maymun gibi gördüğünü tekrar edeceksin ve bu da kimseyi etkilemeyecek. Çünkü hiçbir zaman yaptığın şeye her yönünden bakıp gerçekten düşünerek yapmayacaksın. Seçimini düşünmeden yaptığın için bir müddet sonra tutkunun ateşi de sönmüş olacak. Dostum, önce ne yapmak istediğini düşün ve sonra da kendi doğanın neyi yapabileceğini. Güreşmek mi istiyorsun? Omuzlarına bak. Her insan aynı yaratılmamıştır. Böyle yiyip içmeye, öfkeye kapılmaya devam edersen bir filozof olabilir misin? Hayır. Seyretmelisin, çalışmalısın, bazı arzularını bastırmalısın, arkadaşlarından vazgeçmelisin, seni sevenler tarafından sevilmemeye, tanıştıkların tarafından alay edilmeye hazır olmalısın. Bütün bunları dikkatle değerlendir ve eğer hala istiyorsan elini uzat. Epiktetos'un felsefesinde sürekli ulaşılmak istenen mertebe zaten tamamen arzudan arınmaktır. Hiçbir şeyi istemeyen insan özgürdür, huzurludur. Amaç arzuladığın şeye kavuşmak değil, hiçbir şey arzulamamak olmalıdır. Ölüm fikrini her zaman aklında bulundur. O zaman asla kötü bir şey yapmaz, niyet dahi etmezsin. Her şeyi kendi istediği gibi geride bırakan kişi özgürdür. Özgürlük Stoacılar için en mühim konu, en yüksek mertebe. Aslına bakılacak olursa bütün çaba özgür olabilmek için. Önce özgürlüğün tanımı, Epiktetos'a göre özgürlük nedir? İstediği gibi yaşayan insan özgürdür. Ona kimse şiddet uygulayamaz, kimse önünde duramaz ve kimse hiçbir şeye mecbur bırakamaz. Onun dürtüleri engellenemez. Arzularıyla amaçları birdir. Kaçındığı şeylere yenik düşmez. Bana sorarlar, peki sen özgür müsün? Ah, Tanrı yardımcım olsun. Özgür olabilmek için her gün dua ederim. Ama yine de efendilerimin yüzüne pervasızca bakamam. Ya da hala şu zavallı bedenimi önemserim. Onu korumak için elimden geleni yaparım. Konunun üzerinde bunca düşünmesine, bunca çabalamasına, hayatını tamamen buna adamış olmasına rağmen Epiktetos bile hala özgür olmadığını söylüyor.
Ancak burada dikkat edilmesi gereken şudur ki bunun için dış etkenleri asla suçlamıyor. Zira bir stoacı yaşadığı her şeyden kendi sorumludur. Kendi kararları doğrultusunda yaşamakta, bunun mükafatını da ya da cezasını almaktadır. Dolayısıyla özgür olacaksa bunu yine kendisi başaracaktır. Kendisini özgür görmez ama Epiktetos'un bir idolü vardır. Ama size özgür bir adam göstereyim. Diyojen özgürdü. Bir ailesi vardı. Yok değildi ama Diyojen kendisi özgürdü. Onu alıkoyacak her şeyden kendini uzaklaştırmıştı. Ona yaklaşmak, onu etkisi altına almak kimse için mümkün değildi. Onun üzerinden her şey akardı. Her şey ona çok gevşek bağlarla bağlıydı. Sahip olduklarını almak mı istediniz? Almanızı onların peşinde koşmaya tercih ederdi. Bu onun bir uzvu, hatta bütün vücudu bile olabilirdi. Akrabalar, arkadaşlar, memleket. Onun için bunların hepsi alınabilirdi. Ancak gerçek memleketi, tek memleketi olan Tanrısını hiçbir zaman bırakmadı. Zira gelip geçen her şeyin başlangıcının o olduğunu bilirdi. Eğer gerçeği arıyorsan her zaman zafer peşinde olmamalısın ve gerçeği bulduğunda artık mağlup olmaktan korkmana gerek kalmaz. Epiktetos, insanların yaşamak, özgürlük ve mutluluk kadar gerçeği bilme hakları da vardır der. Hayatı boyunca gerçeği aramış, etrafında gerçeği arayanları barındırmıştır. Ayrıca haklı olmaktansa gerçeği bulmayı tercih eder. Kendi düşüncesi, söylediği kabul görmese de olur. Aradığı gerçekliğe kavuşabildiği sürece insanın kendi gerçeğini araması da gerekmektedir. Hatta bunu başkalarından da duyabilir. Birinin hakkınızda kötü konuştuğunu duyarsanız itiraz etmeyin. Onun yerine belli ki diğer yanlışlarım hakkında bir bilgisi yok, yoksa onlardan da bahsederdi diye karşılık verin. Sen bir oyundaki basit bir aktörsün. Bunu unutma. Yazar seni nasıl yazdıysa öylesin. Rolün kısa ya da uzun olabilir. Belki bir dilenci, belki bir kral, belki de sıradan bir vatandaş rolündesin. Sana düşen bunu layığıyla oynamak. Zira senin görevin sana verilen rolü oynamak. O rolü seçmek ise bir başkasının. Önemli birini görmeye gittiğinde onu bulamayabileceğini, kabul edilmeyebileceğini, kapının yüzüne kapanabileceğini ve seninle ilgilenilmeyeceğini bilerek git. Eğer muhakkak gitmek gerekiyorsa başına gelebilecekleri kabullen ve asla bu kadar zahmete değmezdi diye düşünme. Zira böyle basit olayların sinirlerini harap etmesine izin verenler zavallı cahillerdir. Ayrıca cahil bir adam ikna edilmeyi istemeyeceği gibi kendine ikna edenden de nefret eder. Her şeyden öte kötü olan temel iki şey vardır: katlanamamak ve kendimizi sakınmamak. Yani katlanmamız gerekenlere dayanamadığımız ya da kendimizi mahrum bırakmak zorunda olduğumuz hazlardan vazgeçmediğimiz zamanlar, eğer insan bu iki kelimeyi hep aklında tutarsa bir günah işlemesi çok zor olacak ve mutluluğu, sükuneti yakalayacaktır. Ancak bir şey yapmaya karar verdiyseniz ve yapıyorsanız pek çok kişi sizi yargılayacak dahi olsa onu yaparken görünmekten kaçınmayın. Zira yaptığınız şey doğru değilse zaten hiç yapmayın. Ama eğer doğruysa başkalarının fikrini zaten neden önemsiyorsunuz? Nasıl ki bir saat bir günün parçasıysa ben de bütünün bir parçasıyım. Epiktetos mükemmel insanın neredeyse içinde iki kişilik varmış gibi düşünmüştür. Bu insan hem dikkatlidir, özenlidir hem de yeri geldiğinde pervasız ve umursamazdır. Aslına bakacak olursanız tevekkülden bahsetmektedir. Yani bu insan elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra gerisini Tanrı'ya bırakacaktır. Şu iki özelliği birleştirmek zordur. Olayları dikkate alan birinin özeni ve olayları hiçe sayan birinin pervasızlığı. Ancak imkansız da değildir. Yoksa mutluluk diye bir şey olmazdı. Aslında yapmamız gereken bir gemide yapacaklarımızla benzer. Geminin bir kaptanı ve mürettebatı var. Siz de bunlardan birisiniz. Sonra aniden bir fırtına çıkıyor. Beni buradan sonrası ilgilendirmez diyorsunuz. Ben üstüme düşeni yaptım. Yönetim kaptanın elinde. Gemi batıyor. Ben ne yapabilirim? Sadece bana kalanı korkmadan, ağlamadan, Tanrı'ya intizar etmeden boğulmayı kabul etmek. Doğan her şey bir gün ölecek. Ben sonsuzluk değilim. Sadece bir insan evladıyım. Nasıl ki bir saat bir günün parçasıysa ben de bütünün bir parçasıyım. Her şeyi göz önünde bulundurduğunda iyi ve doğru olan insan kendini bu evreni yönetene bırakır. Epiktetos, Tanrı'nın kendisine bahşettiği bu dünyada bir filozof olarak bütün yaşantısı boyunca aramış, öğrenmeye devam etmiş ve öğrendiklerini de anlatmıştır. Ama yine kendisinin de sık sık vurguladığı gibi elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Tanrı'ya bırakmış ve büyük bir teslimiyet içerisinde yaşamına veda etmiştir. Mutluluğa giden tek bir yol vardır. O da hakkında hiçbir şey yapamayacağımız olaylar için Endişelenmemek. Evet değerli dostlar, Kendisinin Efendisi Olmayan Hiç Kimse Özgür Değildir adlı kitabın okumasını yaparken aldığım notları paylaştığım 3 bölümlük kısa video serisinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde okuduğum kitaplardan aldığım notları ya da altını çizdiğim bölümleri sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Bu tip içerikleri faydalı olup olmadığı hususundaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Katıldığınız için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Özellikle kanala abone olan ve beğenilerini belli eden siz değerli dostlara da ayrıca bir teşekkürü iletmeyi kendime borç biliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.